Akif sana inanamıyorum. Neler <laughs> yapmışsın?
Biz sana dedik. Biz sana dedik. Bu daha dedik, fragman dedik. Ya bunlar daha fragman dedik. Bak bakayım ne yazıyor aşağıda gül yapraklarından.
Ya Akif.
Akif yazmıyor, Süreyya yazıyor. Allah Allah. Film yeni başlıyor çünkü. Anladın mı hayatım? Filmimiz yeni başlıyor. Sinemamıza hoş geldiniz.
Ay Akif çok güzel.
Ha, kokla bakayım ne kokuyor.
Da. Ay mis gibi gül kokuyor. Ne kokacaktı ki?
Al al. Bir dikkatli kokla ya.
Aa.
Ha.
Ay şekerim mis gibi gül kokuyor işte.
Ha. Allah Allah. Dur bakayım. Ha. Bir de şunu kokla bakayım. Tut ya. Tut şöyle güzel güzel ya.
Ay A- Akif. <laughs> Ay bunlar ne? Gerçek altın mı bunlar?
Hicap duyarım. Ne demek gerçek mi? Ne kadar ayıp bir şey ya bu söylediğin. Tabii ki gerçek. Akif Atakul diyorsun. Tabii ki gerçek. yirmi dört ayar hepsi.
Ay alem adamsın vallahi ya. <laughs> Ne yapacağım ben bu altınları? Ay ayrıca hani senin beş kuruş paran yoktu?
Ya üzümünü yiyeceksin, bağını sormayacaksın. Bundan sonra canın ne zaman altın çekerse şık bir telefon. Akif bana altın, hop altınları ben senin ayağına getireceğim ya. Tabii canım, tabii. Hatta bundan sonra üzümü niye bağını sormalık bir durum da yok. Bundan sonra bağın tamamını yiyebilirsin, sana feda olsun be. <laughs> Çok yakıştı altınlar.
Nebahat Hanımlar gelmiş. Dur ya, şimdi rahatsız etmeyeyim insanları.
Kim bu ayol bu saatte? Aa. Efendim Ekrem Bey?
Nebahat Hanım, arabanızı gördüm de bir arayayım dedim. Buraya gelmişsiniz. Ya kapıyı çalacaktım da rahatsız etmek istemedim.
Arabam mı? Siz şu an çiftlik evindesiniz değil mi Ekrem Bey?
Evet evet, ee, şu su deposunu temizle dediydiniz ya. Onu hallettim, bir de size haber vereyim dedim.
Ha, anladım anladım. Tamam oldu, sağ ol, eline sağlık. İyi akşamlar. Anlaşıldı. Akif çiftlik evine gitmiş. Ya bu adam hiç sevmez yalnız kalmayı. İyice bunalıma girdi demek.
Yok bu iş iyice uzadı. Tatsızlaşmaya başlayacak. Ben en iyisi gideyim de ona güzel haberi vereyim. Söyleyeyim ölmeyeceğini artık.
Aman da aman. Aman da aman. Tıs tıs tıs. Ellerime sağlık. Böyle de kahvemi yapılırmış.
Ay Akif.
Hoppa. Hamaratım da hamaratım be ama.
Ay ellerine sağlık.
<laughs> Afiyet olsun canım benim. Hadi bakalım.
Akif.
Ama <laughs> oraya da mı altın kaçmış demek ki çok olunca.
<laughs> Ay, sinirlerim bozuldu.
Ay apacana bak görüyor musun o da orada. Haydi kısmetim var, kısmetim var hadi.
Hmm. Nebahat.
Ne boş.
Ne yapıyorsun sen burada? Sen ne yapıyorsun bu kadınla? Allah senin belanı versin. Allah ikinizin de belasını versin. Ben seni gebertirim be!
Yapma. Ya, ya bir dur.
Gebertirim, gebertirim be!
Ma mavişim, mavişim geri dur Allah aşkına.
Mavişim mi? Mavişim ha? Ben şimdi bir oyarım o mavişleri, ikinizin de feleği şaşar. Söyle bana şimdi ben seni gebertmeyeyim de ne yapayım ha? Ben de diyorum bu adam çok üzüldü. Ne yapıyordur oralarda bir başına diyorum. Sen burada gelmiş alem yapıyorsun be. Hele sen, sen utanmıyor musun? Sen ne yılışık ne yüzsüz bir kadınsın ya. Bu adam benim kocam kocam. Sen düşemedin şunun yakasından.
Nebahat! Ağzını topla, benimle bu şekilde konuşamazsın.
Öyle mi? Konuşuyorum, toplamıyorum. Ne olacak ha?
Allah yapmayın.
Ne olacak ya?
Çocuk kızlar yapmayın.
Seni burada ne olacak?
Benim ay saçma. Allah.
Konuşuyorum, ne yaparsın?
Allah.
Yolarım ben seni şurada.
Ne boş bir dur. Bir dur.
Öldürürüm ben seni.
Ne boş yapma.
Yolarım.
Kız yapma ne boş bir dur ama Allah aşkına yeter.
Konuşuyorsun ya. Ne yapıyorsun ya?
Allah yapma.
Git şuradan.
Ay ya yoldun kadını yoldun. Yapma böyle şeyler yapma Nebahat.
Sen var ya sen. Sen var ya sen bittin artık. Sen bittin. Sen artık ağzınla kuş tutsan bile seni artık affetmeyeceğim. Sen geleceksin benim kapıma. Sürüm sürüm sürüneceksin. Ben o günleri de göreceğim ama artık bitti. O devran kapandı, anladın mı? Size pis, sefil, fakir hayatınızda başarılar.
Yalnız ne boş ya bir dakika bir dakika. Çok özür dilerim o benim lafımdı ya. Ben sana fakir hayatında başarılar dilerim.
Sen ne saçmalıyorsun be? Sen ne saçmalıyorsun? Senin şu altındaki donu bile ben aldım. Ben olmasam sen bir hiçtin. Sen hayırdır? Sen neyin özgüveninin havasını atıyorsun buna?
İmzaladığın yirmi milyon dolarlık senetin özgüveninin havasını atıyorum ona. <laughs>
Ne diyorsun be?
Ya kahvaltıda diyorum ya bu sabah imzaladın ya bir sürü kağıt. Hani dedim kulübün evrakının eksiği var dedim. Ay imzan ne güzelmiş dedim. Ne, ne, a, ne, a dedim. Ne de güzel atıyorsun dedim. Sen evrakın arasına bir tane yirmi milyon dolarlık borç senedi karışmış, şeytanın aklına gelmez. Olacak iş değil ya. Ha. Şöyle imzala canım sen. Evet.
Ay bitmedi mi Akif? Hadi acıktım ben.
Hadi bir de şurası var ama imzan çok güzel. Ben ne yapayım?
Sen ciddi misin?
Ciddi.
Gerçekten yaptın mı sen bunu bana?
Ha, yaptım.
Sen bu kadar pisleşmiş olamazsın ya. Allah senin belanı versin. Sen adam mısın be? Adam mısın sen? Hele sen. Sen bir de kadın olacaksın ya. Sen kadın olacaksın ya. İğrençsiniz siz ikiniz de.
Nebahat. Bak gerçekten ben senet sepet bilmiyordum. Gerçekten.
Sus be sahtekar. Senin de bu pislikten farkın yok.
E yeter be, ne bu pislik mislik. Herkes kendi kapısının önünü süpürsün ya. Sen sanki sütten çıkmış ak kaşıksın Nebahat Hanım. Ulan ben ölmüyormuşum, ölmüyormuşum. Bu haberi bana vermedin sen. Ben öleceğim diye perişan oldum ben ne kadar zamandır.
Sen biliyordun yani. Sen bana oyun mu oynadın?
<laughs> Herhalde ben bileceğim. Ne boş. Benim adım Akif Atakul. Benim bilmediğim bir şey mi var ya? Ama nasıl da güzel şakkada şakkada imzalattım sana o seneti. <laughs> Ne demişler? Sen bilirsin bir iki, ben bilirim on iki. Nebahat Hanım, kurdun dişine kan değdi. Benim adım Akif Atakul. Ben şeytanın ta kendisiyim kızım.
Sen gerçekten şeytanmışsın. Sen iğrenç bir şeytanmışsın Akif. Keşke geberseymişsin. Keşke gebersen de kurtulsam senden. Allah ikinizin de belasını versin reziller.
Tövbe de, tövbe de bak bir de beddua ediyor ya. Ne? Ne oldu?